Her anı dolu dolu yaşayın diye. Vodafone'la değişim burada. Vodafone, anı yaşa.
Genco yeni bölümüyle az sonra.
Türkiye'nin lokomotifi olmak için yola çıktık. Kurtuluş Savaşı'nda tüm varlığımızla yerimizi aldık. Cumhuriyetimizin kuruluş coşkusunu hep birlikte yaşadık. Tarıma verdiğimiz destekle kıtlık yıllarında halkımızın yanındaydık. Yurt dışında gurbetçilerimizi yalnız bırakmadık. 1280 şubemizle Türkiye'nin dışa açılmasına büyük destek verdik. En zorlu tünellerden birlikte çıktık. Bireysel kredilerle Türkiye'nin her yerinde yanınızdayız. Tarım kredilerinde 144 yılın en yüksek rakamına ulaştık. Son 3 yıldır Türkiye'nin en karlı bankasıyız. Bugün Türkiye'nin geleceği için daha da hızlanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası. Türkiye'nin lokomotifi.
Bundan sonra her gün saat 1'de Paydos.
Patronunuz çalışma saatlerini durup dururken %50 indirse. Kesin bunun için bir şart koşardı. Kimse böyle bir şeyi koşulsuz yapmaz. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Vodafone, cep flash ve cep to cep kontrollü tarifelerinin fiyatlarını %50 indirdi. Üstelik koşul da yok. Vodafone, anı yaşa.
Uydudan aldığımız bilgilere göre hava sıcaklığı artmaya devam ediyor. Yola çıkanlara bir PO istasyonunda mola vermelerini tavsiye ediyoruz. Şimdi petrol ofisi istasyonlarında akaryakıt alanlar anında Coca-Cola kazanıyor. PO'da her mola bir Coca-Cola.
Şimdi faizler düşerse kredimin faizi de düşsün. Ama faizler yükselirse yükselmesin diyenlere düşen faizli mortgage. İşin uzmanından.
Mortgage uzmanı Garanti.
Nissan Micra C Plus C. 22 saniyede açılabilen otomatik cam tavanıyla onu canınızın istediği gibi kullanın. Şimdi Micra'da sürpriz fırsatlar Nissan bayilerinde.
Örneğin ev sahibiyim. Çeşitli ihtiyaçlarım için uzun vadeli uygun faizli kredim hazır olsa istediğim zaman kullansam diyenlere evini gösterene mortgage. <laughs> İşin uzmanından.
Mortgage uzmanı Garanti.
Yeni nesil motor seçenekleriyle yeni Opel Astra şimdi 30.570 YTL'den başlayan fiyatlarla. Hayatına heyecan kat.
Kol saati şeklinde kredi kartı. Bonus string. Avrupa'da bile ilk. Garantiden. Başka bir arzunuz?
A ve B şehirleri arası 500 kilometredir. A şehrinden sabah yola çıkan bir koli B şehrine kaç günde ulaşır?
Yurt içi kargoyla aynı günde ulaşır. Yurt içi VIP hizmetimizle gönderilerinizi aynı gün içinde yerine ulaştırıyoruz. Kargo taşımacılığının lideri Yurt içi kargodan Yurt içi VIP. İki nokta arasındaki en hızlı kargo.
Neyle ödeyeceksiniz?
Cebe uygun sticker şeklinde kredi kartı. Bonus string. Dünyada ilk. Garantiden. Başka bir arzunuz?
Çalkala Zeynep çalkala. Çalkala Mehmet çalkala. Sıcak vurdu tavana, sanki bura Havana. Eridik susuzluktan, ayran gelsin buzluktan. Çalkala Merve çalkala, çalkala Emre çalkala. İçmeden önce bir kadeh. Çalkala Türkiye çalkala.
Türkiye'nin doğal serinliği Sütaş Ayran.
Çalkalamadan içmeyin.
Maksimum akaryakıt alışverişi. Maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize %3 maksi puan hediye. Anlaşmalı akaryakıt istasyonlarında.
Türkiye'nin doğal serinliği Sütaş Ayran. Şimdi yeni şişesinde. Çalkalamanın yeni şekli.
Sayın seyirciler, sırada bonus kart sahiplerini ilgilendiren pompa gibi bir haber var. 75 YTL ve üzeri akaryakıt alımlarında ödemeler bir sonraki ekstra ertelenecek. Yetkililer bonus üyesi tüm akaryakıt istasyonlarının Temmuz ayı boyunca çok yoğun bir dönem geçireceğini bildiriyor. Ayrıntılı bilgi haber bülteninde değil, bonus.com.tr'de.
Partiler üstü 66 isim Radikal Gazetesi'nin davetiyle bir araya geldi. Hiçbir karşılık beklemeden, çıkar gözetmeden ülkenin en önemli sorunları için Türkiye'yi yöneteceklere ortak fikir ve somut önerilerini sundu. Radikal Fikir Platformu'nun eğitimden dış politikaya, ekonomiden ayrımcılığa, 8 önemli konuda çözüm yollarına ilişkin fikir ve önerileri her gün Radikal'de.
Devlet memuru ve bordrolu çalışanlara süper bir müjde. Garantiden size artı bir maaş ikramiye. Nasıl mı? Diyelim ki bu sizin maaşınız. Bu da maaşınızın 10 katı kredi. Şimdi siz maaşınızın 10 katı kadar bireysel ihtiyaç kredisi alın. 60 ay vadeli ödeyin ve isterseniz ödemeye de 3 ay sonra başlayın. Biz de size artı bir maaş ikramiye verelim. Yanlış duymadınız. Garantiden size tam bir maaş ikramiye. Üstelik cazip faiz oranları var. Kefil mefil de yok. E tabii ki garantiden.
Üniversite adayları tercihlerinizi yaparken de Milliyet yanınızda. Doğru tercih yapmanın püf noktaları. Son 3 yılda hangi fakülte kaç puanla kaçıncı öğrenciyi aldı? İş garantili meslekler örnek tercih listeleri. TÖDER işbirliğiyle Sibel Kahraman editörlüğünde hazırlanan ÖSS tercih rehberi yarın Milliyet'te.
Size en uygun Flexi'ye sahip olmak için cepten Flexi yazın, 3340'a yollayın. Şanslıysanız 10 adet Apple MacBook'tan birini kazanın. Flexi, sahibinin sesi, garantiden.
World ve Opet'ten hem aracınızda hem çamaşırlarınızda üstün performans. Opet'ten World kartınızla tek seferde 60 YTL ve üzeri her akaryakıt alışverişinize Ariel'lerin en iyisi Extra Soft 600 gram hediye.
Buyurun.
Biz nakit puanlarımızla tatile çıkmak istiyoruz.
Elbette. Önce puan ölçere çıkın.
Avantajın varsa avantajın var.
Evet, bir de bunu 4'le çarpalım. Gelsin tatil puanları. İşte biletler. Otel de tamam. İyi tatiller.
Avantajın varsa nakit puanın 4 katı tatil puan var. Yetmezse avans nakit puan var. Bu sıcakta bu güzelliği kim kime yapar? Avantaj yaz, 44.99'a yolla. Avantajın olsun.